Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Şehit Cuma Dağı Ortaokulu öğretmenimizin günün anlam ve önemini belirten konuşmaları, öğrencimiz Esat Özkal'ın şiirini okuması, Atatürk konulu sinevizyon gösterisi, Atatürk'ün vefatının yurt içi ve yurt dışındaki yankılarını konu alan öğrenci çalışması, Atatürk konulu oratoryo, ödül töreni, kapanış. Şimdi sizleri başta en büyük varlığımız Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkesinin ve milletinin bölünmez bütünlüğü uğruna kan döküp can veren aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna ve hemen ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Şehit Cuma Dağı Ortaokulu Müdür Yardımcımız Hilal Kandil Çankaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri ve kıymetli misafirler. Türk ulusunu bağımsızlığa kavuşturan, onu çağdaş uygarlığın ayrılmaz bir parçası gören ve çağdaş uygarlık düzeyine çıkaran, adı ve eserleri sonsuza kadar yaşayacak olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen ikinci yılında saygıyla anıyoruz. on Kasımlar artık onun aramızdan ayrılışının anma ve matem günü olmaktan çıkarak bize bıraktığı eserlerin zenginleştirilmesine ve yeni nesillere daha iyi anlatılmasına vesile olmaktadır. on Kasımlar Atatürk'ün elli yedi yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından çok önemlidir. Mustafa Kemal Atatürk, savaşlardaki dehasıyla büyük asker, yönetimiyle büyük bir devlet adamı, görüşlerindeki sağlamlık, doğruluk, geçerlilik, uluslararası ilişkilerde güvenilirlik, barış ve insanseverlik değerleriyle de evrensel bir kişidir. Aynı çağda yaşayan, gerek kendi milletleri, gerekse dünya için endişe ve korku kaynağı olan bazı liderler bugün ya unutulmuş ya da kötü miraslarıyla anılır olmuştur. Atatürk ise sevgi ve saygı uyandırarak Türk milletini çağ ile tanıştırmaya gayret edip varlığını teminat altına almaya yönelmiştir. Yalnız on Kasım'da değil, düşünce ufkumuzda Atatürk'ün mücadele azmi, bizlere yüklediği sorumluluklar ve gösterdiği hedefler tekrar tekrar konuşulmalıdır. Ülkemizin en zor anında Atatürk'ün ortaya koyduğu milli hedef ve stratejiler hatırlanmalıdır. Akılcı ve yaratıcı düşünen, kendine güvenen, sorumluluk sahibi, özgür bireylerin oluşturduğu çağdaş, kendi ifadesiyle muasır medeniyet seviyesini yakalayıp onu aşan bir toplum yaratmayı amaçlayan Atatürk'ün özümsenmesi, devlet ve toplum hayatına getirdiği ilkelerin dogmatik değil, akılcılığa ve bilimciliğe dayalı bir şekilde yorumlanması ve benimsenmesiyle mümkün olabilir. elli yedi yıllık yaşamına on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, on üç kitap, bir ülke ve milyonlarca özgür insan sığdıran bir liderden çok daha fazlası. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen ikinci yıl dönümünde sevgi, saygı ve hasretle anıyoruz. Aziz ruhun şad olsun atam.
Evet, öğretmenimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yine okulumuz öğrencilerinden sevgili Esat Özkal'ı Sen Varsın Atatürk'üm isimli şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sen varsın Atatürk'üm her şeyimizde. Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim ak, suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, topraklar ıs- ısınabiliyorsa, sesim gür çıkıyor, özgür özgür bakabiliyorsam, sen varsın göz bebeklerimde. Sen varsın Atatürk'üm, sen varsın. Yazabiliyorsam gönlümce, okuyabiliyorsam, kazabiliyorsam toprağımı, güneş ışığında çapa, kürek elde, çalışabiliyorsam gece gündüz, ekip biçebiliyorsam dileğimce, sen varsın yüreğimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın.
Evet, öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin kudret ve haşmetinden aldığı güçle İstiklal mücadelesini başlatan ve onu cumhuriyetle taçlandırıp milletimize armağan eden Türk tarihinin şahit olduğu en mümtaz şahsiyetlerden birisidir. Hayatı boyunca kendisini varlığından güç aldığı büyük milletine adayan Mustafa Kemal Atatürk, kahraman bir komutan, muktedir bir politikacı ve büyük bir devlet adamı olarak çok önemli hizmetler ifa etmiştir. İleriye görme yeteneği, askeri dehası, olağanüstü devlet adamlığı sayesinde kısa sürede Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine yükseltmiştir. Atatürk'ü anlamak, onu anlamaktan geçer. Şimdi de Ulu Önder'i konu alan bir sinevizyon gösterimiz olacaktır. Ekranlara getirelim.
Ben seni hiç görmeden sevdim. Sesini hiç duymadan hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü. Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin Kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde. Unutulmaz bir destansın dillerde. Sönmeyen ışıksın sen ülkemde. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde.
Evet, Atatürk'ü anmak, onu anlamaktan geçer dedik. on Kasım milletimiz için Atatürk'ü anma günü olduğu kadar aynı zamanda onun ideallerini gerçekleştirme konusundaki kararlılığını gösterme gücüdür. Tarihi kişiliği, öngörüleri, eserleri ve inkılaplarıyla bir milletin kaderini ve tarihin akışını değiştiren Mustafa Kemal Atatürk'ü milletimiz hiçbir zaman unutmadı, unutmayacaktır. Cumhuriyetimizin mimarı Atatürk sonsuza kadar milletimizin gönlünde yaşayacaktır. Bu büyük devlet adamının vefatının iç ve dış basındaki yankılarını konu alan çalışmayı sunmak üzere Şehit Cumadağ Ortaokulu öğrencilerimiz Yiğithan Kıranşan ve Elif Sena Köse'yi kürsüye davet ediyorum.
Franklin Roosevelt, A B D Başkanı bin dokuz yüz yirmi sekiz. Sovyet Rusya Hariciye Nazırı Litvinov ile görüşürken kendisine göre bütün Avrupa'nın en kıymetli ve en dikkate değer devlet adamının kim olduğunu sordum. Bana Avrupa'nın en kıymetli devlet adamının Türkiye Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal olduğunu söyledi.
Profesör Walter Reed. O kişisel kazanç ve ün peşinde koşan basit bir diktatör değil, gelecek kuşaklar için sağlam temeller atmaya uğraşan bir kahramandı.
Albert Lebrun, Fransız Cumhurbaşkanı. Akıllı ve barışçı yöntemlerle gerçekleştirdiği eseri halkların tarihinde izlerini bırakacaktır.
Briand, Fransız Başbakanı bin dokuz yüz yirmi bir. Yeni Türk Devleti ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması nedeniyle bizi arkadan vurdu. Dağ başındaki haydutlarla, Mustafa Kemal'lerle anlaştı diyenlere Fransız Başbakanı'nın mecliste verdiği cevap. Dağ başındaki haydutlar diye isimlendirdiğiniz kahraman Mustafa Kemal ve onun tüm askerleri burada olsalardı teker teker hepsinin heykellerini dikerdik. Böylesine kahraman bir antlaşma imzalamaktan gurur duyuyorum.
Winston Churchill, İngiltere Başbakanı bin dokuz yüz otuz sekiz. Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk milletini yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü, yalnız yurdu için değil, Avrupa için de büyük kayıptır. Her sınıf halkın onun ardından döktükleri içten gözyaşları bu büyük kahraman ve modern Türkiye'nin atasına değer bir görünümden başka bir şey değildir.
Emanullah Han, Afgan Kralı. O büyük insan yalnız Türkiye için değil, bütün Doğu milletleri için de en büyük önderdi.
Ben Gurion, İsrail Başbakanı bin dokuz yüz altmış üç. Mustafa Kemal Atatürk, kuşkusuz yirminci yüzyılda Dünya Savaşı'ndan önce yetişen en büyük devlet adamlarından biri, hiçbir millete nasip olmayan cesur ve büyük bir inkılapçı olmuştur.
Eyüp Han, Pakistan Cumhurbaşkanı. Kemal Atatürk yalnız bu yüzyılın en büyük adamlarından biri değildir. Biz Pakistan'da onu geçmiş bütün çağların en büyük adamlarından biri olarak görüyoruz. Askeri bir deha, doğuştan bir lider ve büyük bir yurtsever.
Ve can Azerbaycan!
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Evet, öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunum için. Aynı zamanda bu anma günü etkinliğimizi Kanal Fırat ekranlarından canlı olarak izleyebiliyor Elazığlı hemşerilerimiz. Kendilerine şu an ekranları başından bizi izleyen tüm izleyicilerimize sevgi, selam ve saygılarımızı da göndermiş olduktan sonra programımıza devam edelim. Atatürk konulu bir oratoryomuz olacak. Şehit Cuma Ortaokul öğrencilerinin hazırlamış olduğu Bir Ömrün Hikayesi konulu oratoryoyu sunmak üzere tüm öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Ilık rüzgarlar esiyordu. Selanik ovalarında dağ başka, sokaklar başka başka. Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Varsın felek tüm cefasını toplasın gelsin. Artık sen Mustafa Kemal'e sahip Türk milletisin. Neler sığdırmadı ki elli yedi yıllık hayatına. Mahalle mektebinden Harp Akademisi'ne. Ve bakıyorum atan Kurmay Yüzbaşı yıl bin dokuz yüz beşte. İşte bir dev gibi aramızdasın sen. Sen umut, sen cesaret, sen kurtuluşsun. Çanakkale'de sisler ardında bir güneş parladı. Adı Mustafa Kemal'di, adı Zafer'di. Çanakkale zaferiyle son bulmadı düşman emelleri. Geldiler, geldiler, geldiler. Bilmiyorlardı geldikleri gibi gideceklerini. Ben Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'im güvertede. Milletimi görüyordum deniz mavisi gözlerinde. Samsun önlerindeyiz işte. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde. Asker yazıldık yediden yetmişe dek. Kimseye sorulmadı yaşı. Erkeği, kadını, genci, yaşlısı. Ve başladı Kurtuluş Savaşı. Kemal'imin sesi yankılanıyor vatan semalarında. O gür ses diyor ki, ya istiklal ya ölüm. Dağ, taş, selam durmuştu atama. Yollara düşmüştü Anadolu. Yollar ya istiklale çıkacak ya da ölümle son bulacaktı. Kanılar geçiyor dostlar, kanılar geçiyor.
Kırşehirli Mehmetoğlu Samet.
Burada!
Gaziantep'li Yörük Fatma.
Burada!
Erzurumlu İbrahimoğlu Yavuz.
Burada!
Halide Edip.
Burada!
Gördesli Makbule.
Burada! Gece vakti uzanmış yatmış çiğ üstüne Mustafa'm. Samur kalpak başında, sırtında bir asker kaputu. Top arabaları geçen Uykusunda Mehmetler, Mustafa'lar, elleri bayrak, elleri süngü, elleri tüfek, şimşekler çakar hepsinin gözlerinden. En güzeli, en yiğidi, en canlısı. Ağır ağır Kocatepe'ye çıkıyor. Hele bir de İzmir'e girişini görseniz Mustafa Kemal'in. Dudaklarında bir milletin kaderi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! İstiklal, hakka tapan milletimin hakkıydı. Ve bu milletin daha nicelerinde hakkı vardı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Yurtta şenlik, düğün, işte en büyük devrim. Cumhuriyet, yenilik, eşitlik, özgürlük, fabrikalar, yollar, demirden ağlar, okullar ve daha niceleri. Ve diyordu atam, yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, her şey birdenbire durdu yaşamda. Martıların hevesi kalmadı uçmaya İstanbul semalarında. Sadece bayrak yaşıyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Kasım'ı, dokuzu beş geçeyi gösteren saat. Türk milleti atasına veda etmiş, yastaydı. Ama biliyoruz ki Atatürk bizimle.
Atatürk bayrağımın dalgalandığı her yer vatandır diyen Şehit Necmettin öğretmenin sınıfında,
Mardin'den Nobel'e uzanan bir hikayenin kahramanı olan Aziz Sancar'ın laboratuvarında,
bu vatan için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen Ömer Halis Demir'in cesaretinde,
aydınlık yarınları inşa edecek öğretmenlerin sözlerinde,
bu vatana hayırlı bir evlat olmak için çalışan çocukların ışıldayan gözlerinde,
Atatürk yüreği vatan diye atan tüm yüreklerde.
Atatürk medeniyet yolunda yürüyen tüm fikirlerde.
Atatürk bizimle, bizimlesin atam. İzin asla silinmez. İzindeyiz atam.
Öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi yerlerine yavaş yavaş sosyal mesafeye dikkat ederek alıyoruz. Artık yavaş yavaş programın sonuna doğru ilerlerken bir ödül törenimiz olacak. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde on Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Atatürk ve Vatan Sevgisi konulu resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında birinci olan öğrencilere, daha doğrusu dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edilecek. İlk olarak resim, şiir ve kompozisyon dallarında birinci olan öğrencilerimizi ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Resim dalında Yöntemim İlkokulu'ndan Kasımcan Arıkanoğlu, şiir dalında İhsan Tangül Ortaokulu öğrencimiz Yusra Özgen, kompozisyon alanında da Karakoçan Kanuni Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nden sevgili Eylül Kaygun sahneye davet ediyoruz.
Evet, öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere Sayın Valim Erkaya Yırık'ın teşriflerini arz ederim. Evet Sayın Valim, bir şeyler söylemek isterseniz mikrofona. Teşekkür ederiz. Sayın Valimizi yerine alıyoruz. Öğrencilerimiz de böylece yerlerini almış olalım. Evet, e, yine ikinci öğrencilerimizi sahneye davet edeceğiz. Atatürk ve Vatan Sevgisi konulu yarışmamız sonrasında. Resim dalında ikinci olan öğrencimiz Namık Kemal İlkokulu'ndan Elif Naz Karakuzu. Şiir dalında ikinci olan öğrencimiz T E T Elazığ Ortaokulu'ndan Zeynep Ece Öztürk ve kompozisyon dalında ikinci olan öğrencimiz Fatih Anadolu Lisesi'nden Arzu Gül'ü sahneye davet edeceğim. Evet, ödüllerini takdim etmek üzere sekizinci Kolordu ve Garnizon Komutan Vekilimiz Hava Savunma Albay Sayın Cem Tuzcuoğlu'nun teşriflerini arz ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi bizler de tebrik ediyoruz. Ve son olarak üçüncülerimizi sahneye davet edeceğiz. Resim dalında üçüncü olan öğrencimiz Kıbrıs Şehitleri İlkokulu'ndan Yusra Özgen, özür dilerim düzeltiyorum, Hasan Bayram Kıbrıs Şehitleri İlkokulu'ndan. Şiir alanında üçüncü olan Karakoçan Bulgurcuk Ortaokulu'ndan Dilanur Akgül ve kompozisyon alanında üçüncü olan öğrencimiz Kaya Karakaya Fen Lisesi'nden İlbey Gökyer sahneye davet ediyorum ödüllerini almak üzere. Ödülleri takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'nın teşriflerini arz ederim. Evet Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizi de bir kez daha biz de tebrik edelim. Dereceye giren tüm öğrencilerimizi Atatürk bir Vatan Sevgisi konulu yarışmada. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, değerli protokol ve sevgili izleyenler, on Kasım Atatürk'ü anma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.